Evet, önce Betül Hanım teşekkür ederim. Ee, bir kez daha bizleri dijital platformda bir araya getirdiğiniz için.
Rica ederim.
Ee, bu akşam dersimizin değerli katılımcıları var. Bütün eğitim yöneticilerimize, öğretmenlerimize selamlarımı iletiyorum. Dersimize katılan öğrencimiz olsun veya olmasın tüm öğrencilerimize de sevgilerimi iletiyorum. Geçen hafta e, bir makale üzerinden giderken çocuklarımızın çeşitli soruları olduğunu gördük ve bu sorular arasında özellikle güncele dair e, sorular vardı. Biz hiçbirimiz tabii hekim değiliz. Dolayısıyla yaşanan süreçleri bir sağlıkçının değerlendirdiği gibi teknik bir dille e, yorumlayamayız. Ancak yaşanan süreçlerin iç ve dış siyasete, uluslararası politikaya, ekonomiye, istihdama ve dünyadaki kurulu nizamı olan etkisi zannediyorum çocuklarımızın da dikkatini çekiyor. Çünkü bazı taşların yerlerinden oynadığını, bazılarının oynamak üzere olduğunu görüyoruz. Dünyada etkili olan veya sözü geçen kimi isimlerin, simaların e, bizi çok yakın gelecekten itibaren yeni bir düzenin beklediğine dair ifadelerini okuyoruz. Bunların hiçbirisinin gelişigüzel kullanılmış ifadeler olduğunu zannetmiyorum. Bu insanların önemli bir kısmının e, bu gelişmelerin bir tak, bazılarını geçmişten bu yana bildiğini düşünüyorum. E, kimileri de içinde bulunduğumuz dönemi ellerindeki veri setleriyle beraber değerlendirmektedir. E, sanıyorum yaşanan hadiseye e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ni bin dokuz yüz yirmi dokuz otuzdan itibaren etkileyen ve ardından tabii bütün e, komşularına yayılan büyük buhrana benzetmek mümkün. E, ama bu muhtemelen etkisi çok daha büyük bir buhrandır. Çünkü dünyada hem ekonomiler çok iç içe geçmiş durumdadır, hem de uluslararası yönetişim çeşitli kurumların da e, içinde bulunduğu bir hal almıştır. Öyle olunca e, tüm küreyi etkileyen küresel bir salgın ister istemez gözleri hep uluslararası teşkilatlara, kuruluşlara ve ülkelere çevirdi. Ee, önce şunu söylemek gerekir. Yaşanan olayların hemen hemen hiçbirisi bizlerden kaynaklanmamıştır. Ancak e, biz bütün yaşananların tam ortasında kendimizi buluyoruz. Bu bizim coğrafyaya ait bir <clears throat> hastalık değildi.
E, ve bunun sentetik bir hastalık mı, yani laboratuvarda insan marifetiyle üretilmiş bir e, virüs mü, yoksa doğal yollardan oluşmuş bir e, salgın mı olduğu hususunda bırakınız bizler gibi hekim olmayan kişileri, e, bizatihi hekimler arasında bile bir mutabakat yok. E, örneğin e, tabii tıpçılar daha ziyade verilerle konuştuğu için, ellerinde de böyle bir veri olmadığı için bunun laboratuvar ortamında üretildiğini düşünmediğini söyleyen kişiler var. Ama zaten böyle şeylerin ispat, ispatlanması da birkaç haftalık bir iş değil. Ama yakın zamanda zannediyorum Türk Diyabet Derneği'nin de başkanı olan, değerli bir hekim olan Profesör Temel Yılmaz da bunun laboratuvar ortamında üretilmiş bir virüs olduğu hususunda bazı kaygıları olduğunu dile getirdi. Ben de bunu uluslararası itiş kakışın, başta Amerika Birleşik Devletleri ile Çin olmak üzere, bu itiş kakışın önümüze getirir, getirdiği bir musibet olarak görüyorum. Ve bunun arkasından da ne geleceğine dair herkes gibi tabii bizlerin de bazı düşünceleri, fikirleri var. Ama e, yaşanan hadiselere baktığınız zaman e, bazı şeylerin, tesadüflerin bir birikimi olduğu e, gibi bir görüntü de yok. O bakımdan e, bunun e, tamamen uluslararası güç mücadelesinin iki dünya savaşından farklı olarak önümüze getirdiği yeni bir savaş türü olduğu hususunda benim de çok ciddi kaygılarım var, düşüncelerim var. Ben okuldaki çocuklarımıza zaman zaman seslendiğimde şu ifadeleri kullanmıştım, hatırlayacaklardır. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllar fizik ve matematik yüzyıllarıydı. Dünyada ülkelerin kalkınması, ulus devletlerin öne çıkması, özellikle savaş endüstrisinin, teknolojisinin ilerletilmesi, çok büyük, devasa altyapı projeleri, nükleer reaktörler ve benzerleri e, genellikle matematik ve fiziğin öne çıktığı sahalara işaret eder. Ve çocuklarımıza hep şunu söylerdim, yirmi birinci yüzyılın fizik ve matematik değil bir biyoloji yüzyılı olacağını düşündüğümü aşağı yukarı on yıldır her vesileyle de ifade ediyorum. Dolayısıyla e, bu öngörülerimiz de e, zannediyorum şu son yaşanan olaylarla ne yazık ki örtüşüyor. Evet, dünya bir biyoloji yüzyılının içindedir ve e, artık maalesef e, kullanılan silahlar ve tehdit unsurları e, bildiğimiz konvansiyonel silahlar veya nükleer silahların ötesinde e, biyolojik olarak üretilmiş silahlar olarak karşımıza getirilecek.
Bunun e, devletlere yansıması olacaktır. Nitekim e, Betül Hanım, sizin de bana dersimizden önce ilettiğiniz bazı soruların bugün cevaplarını arayabilir miyiz diye bir elektronik postanız vardı. Orada bunun devletlere ve liderliğe yönelik yansımalarına dair de bazı hususlara değinmemizi istemiştiniz. Şüphesiz şu anda yaşadıklarımızın içinde en çok dikkati çeken herhalde ulus devlet savunucularıyla küresel bir nizamın hayalini kuran büyük güç odaklarının bir kavgasını görüyoruz şu anda. Çocukların bir şeyi anlamasını istiyorum. E, zaman zaman e, gazetelerde de okuyor olabilirsiniz. Köşe yazarları da bunu dile getiriyor. Globalistler veya küreselciler diye. Çocuklar, e, küreselciler dediğimiz grup elbette akla gelen isimler, aileler ve bir avuç gizli ve veya kapalı örgütler. E, elbette pasaport taşımaktadırlar. E, hani kullanacağım tabiri e, bir millete tabi olmayan, bir milliyeti olmayan insanlar olarak değerlendirmeyin. Ama e, bu grup aslında bunlara bir çete demek lazım. E, bu insanlar e, vatansızdır. E, aklınıza şu gelecek, hocam bunlar bir yerlerde yaşamıyorlar mı? Yaşıyorlar ve baya, bayağı da güzel koşullarda yaşıyorlar. Elbette ellerinde bulundukları ülkelere ait bir veya birkaç pasaport da var. Ama benim burada vatansızlıkla kastettiğim bu insanların bir aidiyet duygusu yok. Ve bunlar kendilerini belli bir e, ülkeye, belli bir zümreye, e, daha doğrusu belli bir halka, e, belli bir topluma ait falan da hissetmiyorlar. Buradaki vatansızlık tabiriyle kastettiğim o. Yoksa hani e, uluslararası ilişkilerde haymatlos diye bilinen, e, elinde bir ülkenin, belli bir ülkenin pasaportu bulunmayan, hiçbir ülkeye vatandaşlık bağıyla bağlı olmayan insanları kastetmiyorum. E, dolayısıyla küreselciler dediğimiz zaman bir devlete, e, bir ülkeye, bir millete e, sadakat duygusuyla bağlı olmayan, kendilerini bu kavramların çok üstünde bir konumda konumlandıran e, bir insan topluluğundan söz ediyoruz. Bu adamlar e, bayağı kirli paslı işler yapan bir çetedir. E, en önemli özellikleri ellerinin çok kanlı oluşudur ve e, tamamının da tefeci olmasıdır. O bakımdan e, hani ulus devletlerle küreselcilerin mücadelesinde iyi ama hangi ulus devlet ve bu küreselciler de bir milletin insanları değil midir diye soracak olursa çocuklar, e, sorunun ilk kısmı değişik ulus devletler ama birinci sırada kesinlikle Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü kendi küresel liderlik konumu tehdit altındadır. E, ve ikinci olarak da dediğim gibi bu insanlar e, belli bir ülkeye sadakatle ve kalpten bağlı falan değildir. Bunların e, herhangi bir zamanda herhangi bir vatana, herhangi bir devlete yönelik özel bağlılıkları bulunmamaktadır. Ancak verdikleri mücadeleyi devletlerin elinde bulunan meşru vasıtaları kullanmak suretiyle vermektedirler. Bu bazen o ülkelerin istihbarat kuvvetleri güçleri, yani ulusal güvenlik aygıtı, bazen medyası ki medyaların da büyük bir kısmının rahatlıkla vatansız olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dünyada bir avuç insanın elindedir. Ee, ve o ülkelerin e, devlet aparatlarından yararlanmaktadır. Yani dediğim gibi ordu, kolluk kuvvetleri, istihbarat ve güvenlik aygıtları gibi. Dolayısıyla e, verdikleri mücadele e, devletlerin elinde bulunan aparatlardan yararlanılarak verilmektedir. Ancak bunların bu onların bu devletlere bir sadakatle bağlı olduğunu da göstermemektedir. Dilerseniz yaptığımız giriş şimdilik burada kalsın. Çocuklarımızın bu işin sosyal, siyasi, askeri, ekonomik, e, diplomasi tarafında gelebilecek soruları varsa o soruları alalım. Bu arada siz de bazı öğrencilerimizin bazı soruları olduğunu söylemiştiniz. E, soruları e, çalışarak biraz daha interaktif gidelim.
Evet, evet. Peki hocam, ben şimdi çocuklara sormadan önce onların mikrofonlarını da açacağım dileğinin. Şimdi insan kaybının en çok olduğu ülke en başta Amerika Birleşik Devletleri, New York eyaletinde çok sayıda insanın kaybından söz ediliyor. Peki bu sağlıkla ilgili yaşanan, Amerika'da yaşanan bu insan kaybı sonrasında bir iki ay sonra, belki işte biraz daha, belki bir iki üç ay sonra Amerika'nın kendi iç politikasında ya da diğer devletlerle olan ilişkilerinde önceliklerini değiştirir mi sizce? Yani şu anda sağlıkla ilgili çok ciddi bir krizle karşı karşıya ve kimi zaman otoriteleri de, yani liderleri de e, insanlara açıklamalarında ilk günlerdeki açıklamalar gibi değil artık şimdi. Daha e, karamsar ve daha ümitsiz bir tablo çiziyorlar. Bu durum onların bundan sonraki süreçte e, siyasi ve e, diplomatik ilişkilerinde e, ekonom, ekonomik yapıyı bir kenara e, koyuyorum e, şu anda ama daha çok siyasi ve diplomatik ilişkilerinde farklı bir takım e, radikal anlamda bir şeyler yaratır mı politikalarında? Yani e, hani şunu yanlış mı yapıyorduk ya da başka türlü mü yapsak? Değişik bir izledi, izleyecekleri bir yol olabilir mi? Çünkü çok ciddi bir e, yara aldı en fazla Amerika Birleşik Devletleri bu anlamda insan kaybı olarak sağlık sektöründe çok fazla yara aldı.
Şimdi Amerika'daki kaybın e, ülkenin hangi kesimlerinde daha fazla olduğuna baktığımız zaman tabii bunları her ilerleyen gün güncellenmiş istatistiklerle teyit etmemiz gerekiyor.
E, şu anda açık arayla New York eyaletinin önde gittiğini görüyoruz. E, Boston şehri, Massachusetts kötü etkilendi, Kaliforniya kötü etkilendi.
Hı hı. Evet.
Ve kimi eyaletlerde ve şehirlerdeki e, olumsuz etkilenmenin baş aktörleri de ne yazık ki azınlıkta, şimdilik kaydıyla olan azınlıktaki siyahiler ve bu da onlarda çok büyük bir memnuniyetsizliğe, mutsuzluğa sebebiyet verdi.
Hı hı.
E, New York e, bizlerin dilinde hep bir şehir ismi olarak geçer. Doğrudur. E, New York City olarak bildiğimiz şehir. Ama New York aynı zamanda New York City'yi içine alan büyük bir eyalettir. Bu eyaletin elbette ki New York City'nin, yani şehrin olumsuz etkilenişine baktığımız zaman elbette ilk gözümüzün önüne New York'un dünya sermaye piyasalarının bir numaralı merkezi oluşu gelir. O küçücük sokaktaki büyük ölçekli bankalar, finans kuruluşları ve sigorta şirketleri dünya küreselcilerinin kalbinin attığı iki üç merkezden birisidir.
Hı hı.
Dünyadaki sermaye piyasaları, yani hisse senetlerinin yoğun olarak el değiştirdiği piyasalar dediğimizde akla New York şehri gelir. Para piyasaları dediğimiz özellikle dövizin e, ve buna bağlı olan diğer e, piyasaların, alt piyasaların öne çıktığı şehir olarak da Londra'dır. Dünyadaki iki büyük para başkenti burasıdır. Şimdi e, <clears throat> New York şehrinin bundan çok olumsuz etkilenmesinin ben tesadüflerin eseri olduğunu düşünmüyorum. Bir örnek verelim. E, Amerika'da çeşitli şehirler çeşitli alanlardaki e, faaliyetleri ve etkinlikleriyle öne çıkarlar. New York şehrinde bir dönem istihdam edilen her yedi kişiden bir tanesi finans veya sigorta sektörlerinde çalışanlardı. Dolayısıyla New York eşittir sermaye piyasaları. Elbette para piyasaları ama hani para piyasası deyince aklı ilk Londra gelir. Çünkü Londra'da yirmi dört saat içinde her gün, her gün yaklaşık üç trilyon dolarlık işlem yapılıyor. Bu zaman zaman dalgalanıyor. Yani üç trilyon doların büyüklüğünü çocuklarımız şöyle anlasınlar. üç trilyon dolar dört tane Türk ekonomisi yapar. Bizim ekonomimiz bu döviz dalgalanmasını bir kenara bırakacak olursanız aşağı yukarı yedi yüz elli milyar dolarlık bir ekonomidir ve demek ki dört tane Türkiye'nin parasal büyüklüğü kadar her gün Londra'da para piyasalarında para el değiştiriyor. Amerika'da New York dendiği zaman akla e, sermaye piyasaları gelir. Houston, Texas tarafları dendiği zaman petrol akla gelir. Los Angeles e, dendiği zaman Hollywood ve dizi ve sinemacılık akla gelir. Bugün e, dünyadaki küreselcilerin e, hani çok sevdiği ve çok kuvvetli oldukları şehirlerden iki tanesidir New York ve Los Angeles. Zaten Los Angeles biliyorsunuz, Los Angeles, melekler demek. Melekler şehri ve e, şu anda bu iki tane şehri de e, virüs çok fena vurmuş durumda. E, Bu işi kim tasarladıysa bunu hemen hepimiz şu anda anlayamayacağız. Ama e, bunu bir Pandora'nın kutusuna benzetin. Yani açtığınız zaman hani bir kutu solucan. Açtığınızda hangisi ne tarafa gider bilemezsiniz. E, ama taraflar birbirlerine karşı elbette e, sıfır düzeyinde merhamet içerecek şekilde e, alabildiğine kılıçlarını çekmiş durumdalar. E, Amerika e, kendisinin bu olaydan olağanüstü çok e, etkileneceğini başından beri biliyordu ve e, şu anda da hani tabiri caizse başına gelen musibete katlanmaya ve bunu baş, bununla baş etmeye çalışıyor. Ama bunu unutmayalım.
Baş etmiyor.
Amerika Birleşik Devletleri e, çok orijinal bir ülkedir. E, hani bizim anladığımız anlamda, hani kafamızda oturttuğumuz anlamdaki ulus devlet e, biçimine çok benzeyen bir ülke değildir Amerikan ulus devleti. Ve bugün hala Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle derin A B D olarak adlandırılan, başta tabii ki Savunma Bakanlığı, Pentagon ve her türlü güvenlik aygıtı olmak üzere işte C I A, F B I vesaire. E, bu adamlar henüz on bir Eylül iki bin birde meydana gelen olaylarda kendi üstlerine düşen gölgeyi de tam üstlerinden atabilmiş değil. Çünkü e, bugün dünyada sözü dinlenen, yazıları okunan, makaleleri okunan, saygın üniversitelerde görev yapan akademisyenler ve düşünce insanları da dahil olmak üzere pek çok insan on bir Eylül'ün Amerikan derin devletinin kendisine karşı doğrultulan silahı bildiği halde harekete geçerek durdurmamayı tercih ettiği şeklinde e, çok iddialı bir e, argümana sahipler. Bunun tek gerekçesi Amerika'nın Irak ve Afganistan işgallerini meşrulaştırmasıydı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin virüsle alakalı ön raporları e, göz ardı etmek suretiyle e, başlatılacak bir e, savaşa da e, önceden haberdar olmuş olsa bile peşinen rıza gösterdiği için de hazırlanmış olması mümkündür. E, İkinci Dünya Savaşı'ndaki Pearl Harbor baskını da böyle bir vakaydı. E, bugün hala hala onun üzerindeki gölge kalkmış değildir. Ama e, sanıyorum Pearl Harbor'ın Amerika'nın haberi olduğu halde parmağını kımıldatmadığı ve böylece Amerika'nın savaşa girmesini meşrulaştıracak bir eylem olarak önceden bilindiği. E, dolayısıyla sizin sorunuza geliyorum. E, e, hani bundan sonra Amerika Dünya Devletler Ailesi içindeki ilişkilerini nasıl yönetecek ve nasıl yönlendirecek? Amerika'nın zaten Çin'le öteden beri özellikle son on yıl, on beş yıldan bu yana artık ayyuka çıkmış olan e, ciddi bir politik, askeri ve ekonomik mücadelesi var. E, bu mücadelenin e, herhangi bir yerinde henüz teknolojiyi göremiyoruz. Yahut da göremiyorduk demeliyim. E, çünkü Amerika'nın orada ezici bir üstünlüğü var. Ama beş G'yi bir kenarda tutmak lazım. Yani beş G ve Huawei öyküsü bu söylediğimin dışında ayrı bir istisnadır. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin biz Çin ile olan mücadelesini gördüğümüz zaman şunu hiçbir zaman unutmayalım. Çin demek e, İngiltere demektir. Çin demek Londra demektir. Çin demek küreselciler demektir. Yani Çin herhangi bir devlet değildir. Yani Çin bunu yüzde yüz kendi dinamikleriyle ve kendi gücüyle e, yaparak bugünlere gelmiş bir ülke değil. Çin'in arkasında büyük oranda, büyük oranda Londra'nın parası var ve küreselcilerin parası var. Dolayısıyla aslında Amerika Birleşik Devletleri Çin ile e, devlet adına mücadele ettiğinde, az önce söylemiştim, küreselciler devlet aygıtlarının meşru vasıtalarından yararlanıyor. Amerikalılar e, şunu gayet iyi biliyorlar. Çin'le yaptıkları mücadele aslında Çin'i destekleyen ve neredeyse tamamı Londra'da konuşlanmış olan küreselci çeteyle verdikleri mücadele ve kavganın bir tezahürüdür. E, bunun ciddi, çok ciddi bir ekonomik boyutu var ve şu anda o boyuttan açılacak başka bir yol e, merakla bekleniyor. Çin'in elinde zannediyorum bir trilyon doların üstünde Amerikan tahvili var. Tahvil ödeme e, evrağı demektir. Yani vadesi geldiğinde e, kağıdı verir, paranızı alırsınız ve Amerika'nın e, Çin'in elinde bulunan bir trilyon dolardan fazla e, tahvilini ödememek için türlü türlü e, yöntemler e, arayacağı uzun zamandır şüphe edilen bir şeydi ve şu anda yavaş yavaş bunun işaretlerini almaya başladık. E, son olarak, yani son bir hafta on gündür medyada okuyorsunuz ama bunun öyküsü daha eskidir. E, Harvard Üniversitesi'nin e, hocaları açısından bir akademik hiyerarşisi vardır. Veyahut da ona belki akademik hiyerarşi dememeliyim ama e, hani üniversitede görev yapan hocaların e, en iyi konumda olan, en üst konumda olanları diyebilirim buna. E, bu başka üniversitelerde de var. Ona university professor diyorlar. Yani üniversite profesörü. Bu e, akademik anlamda e, hele hele o üniversitede zaten görev yapmak başlı başına bir olaydır. Ama akademik anlamda Harvard'da university professor olduğunuz zaman e, siz sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, dünyanın her yerinde tanınan bir e, akademisyen kimliğine bürünürsünüz. Ve Harvard'da bu sayı bir on üç on dört yıl önce sadece on dokuz kişiydi. Muhtemelen bilmiyorum ama bin beş yüz iki bin civarında hocaları olduğunu tahmin ediyorum. Bu sayı yalnızca on dokuz kişiydi. Şu anda yirmi beş veya yirmi altı kişi. Ve bu yirmi beş yirmi altı kişi içindeki en özel, en e, göze batan akademisyenlerden bir tanesi Charles Lieber'dır. Ve Charles Lieber şu anda Amerika Birleşik Devletleri tarafından tutuklandı. E, ve e, kendisine çok ciddi suçlamalar yöneltiliyor. Ve Lieber şu anda Çin'de Wuhan Teknoloji Üniversitesi ile yapılan bir akademik olduğu ifade edilen bir e, işbirliğinde Amerikan makamlarından işbirliğinin boyutlarına dair bazı bilgileri saklamakla ve işte her ay belli bir miktarda para almakla suçlanıyor. Gerçi Amerikan makamları şu anda e, yaptıkları soruşturmanın e, virüsün dünyada yayılmasıyla alakalı olmadığını söylediler. Ama bu işler böyledir. E, geçtiğimiz günlerde arkadaşlarımdan bir tanesi haberi yeni okumuş, bana bir mesaj attı, bunu sordu. E, ben de şu yorum yaptım. E, olay başladı diye. Çünkü önce bilim tarafından bunu yakalayacaklar. Harvard var, University Professor var, Charles Lieber gibi çok özel bir isim var. Onun üzerine gidecekler ve bunun arkasından da muhtemelen, tabii bu sadece bir vaka. E, İngiltere'de de geçtiğimiz günlerde bir sivil toplum kuruluşundan bunun bir Çin virüsü olduğuna ve Çin'in dünyaya bir bedel ödemesi gerektiğine dair e, itham okudu. Yani bunun arkası gelecek demek istiyorum ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e, bakın birkaç yüz milyar dolar demiyorum, e, trilyon dolar düzeyinde bir e, uluslararası tazminat davası açarak bu oyunu bayağı sertleştirmeye başlayacağını düşünüyorum. Günün sonunda da bir bakacağız ki istenilen tazminat belki de tam Çin'in elinde bulunan Amerikan kağıtlarının tutarı kadar olacak. Böyle bir nokta bir trilyon falan olacak. Nitekim şu anda bunlar telaffuz edilmeye başladı. Yani bazı önemli isimler tarafından işte Çin bu yaptığı şeyle efendim dünyadan, insanlıktan bazı bilgileri saklayarak, şunu bunu yaparak ihmalleriyle dünyaya üç trilyon, dört trilyon dolara mal oldu vesaire gibi. E, dolayısıyla bu hadise şüphesiz e, görünürde bir e, sağlık hadisesi gibi gözükmektedir. Ama arkasından e, ekonomik ve siyasi implikasyonları gelecektir diye düşünüyorum.